Geçen bir diğer futbolcu Andre arkadaşlar. Wolverhampton'daki Andre. Şimdi Andre nasıl bir herif? Andre'yi bir konuşalım ama Andre ile alakalı ben size başka bir haber daha vereceğim. Andre şimdi önce fikri takip açısından hani bir yandan kendimizi de düzeltmemiz lazım aslında. Şöyle hikaye. Birincisi şu. Andre konusunda benim bildiğim kadarıyla Okan Hoca'nın Andre ile alakalı neredeyse, ama önce şunu söyleyeyim. 6 numarada Okan Hoca benim duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla Kulüp Brugge'de oynayan 17K'yı çok istediğini biliyorum hocanın. Yani 17K gerçekten bize olur, bu çocuğu alalım. Harbiden merkez orta sahada ofansif, defansif orta saha özelliği taşıyan bir adam 17K. Yani 17K'da biraz önceki bahsettiğimiz gibi öyle uçacak kaçacak sana goller atacak vesaire bir herif değil zaten. Fakat Andre ile alakalı Scout'tan gelen rapor daha olumlu olduğu için ve şey tarafı da daha olumlu olduğu için özür dilerim, yani scout raporu Andre için daha olumlu olduğu için, imkanlar falan da Andre açısından daha olumlu olduğu için Andre olayına biraz daha Galatasaray yöneldi. Yani Galatasaray şu anda orta sahanın 6 numarasında Andre ile ciddi şekilde zaten biliyorsunuz arkadaşlar ilgileniyor. Yani bu oyuncunun ismi zaten çıktı. Biz ismi çıkmayan bir oyuncudan bahsetmiyoruz Andre ile alakalı. Fakat şöyle bir şey var. Andre işi birazcık zor bir iş. Şimdi Andre ile alakalı genel bir şey yapalım. Detay verelim. Andre için. Daha bu arada şu bizim notlara da bir bakalım. Tamam. Şimdi Andre ile alakalı bir konuşalım arkadaşlar sizle. Arkadaşlar çok bir şey istemiyoruz. Ömer yapma oğlum, öyle şeyler yazma. Olsun, öyle deme. Andre'yi dün akşam izledim. Kısa bir Stoke City maçına bakayım dedim. Böyle çok dolu dolu bir adam gibi gelmedi Cem. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Torreira Lemina gibi dikkat çekmiyor pek. Çok da izleyemedim gerçi. Emin de konuşmayayım. Arkadaşlar Andre ile alakalı benim genel şeyim çok pozitif. Konuşalım Andre'yi de. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu yayına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayan dostlardan da kanala abone olmalarını çok rica ediyorum. Sizlerle beraber güzel bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Lütfen katılımcı olun. Şimdi gelelim Andre mevzusuna. Şimdi bu çocuk Brezilyalı deli bir oğlan, deli fişek bir oğlan. Çok genç bir adam. Yani 24 yaşında bir adamdan bahsediyoruz Andre için. Brezilyalı defansif orta saha diyebileceğimiz bir herif.
Şimdi benim kafamı karıştıran sadece burada iki tane şey var. Bu adam defansif orta saha. Aynı Torreira gibi. Ve kısa boylu bir adam. Yani 1.76. Torreira'nın boyu kaç? 1.74 falandı galiba değil mi Torreira? Bakayım. Ya burada beni tek endişelendiren şey Andre işi galiba çok çok büyük bir ihtimalle 1.66'ymış lan Torreira. Torreira daha da kısa. Yani orta sahadaki boy skalamız sanki birazcık düşüyor gibi geldi bana. O beni birazcık üzdü. Ama Andre konusunda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Andre konusunda Galatasaray elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Yani bu oyuncuyu alalım. Bu oyuncu benim birinci oyuncum. Benim listemde var. Bu oyuncuyu alalım. Bu oyuncuyu alalım. Derdimizi, tasamızı, elemimizi, kederimizi başka bir yere yönlendirelim kafasında <laughs> birazcık Galatasaray. Onu söyleyeyim size. Cengiz hoş gelmiş bu arada. Ne demiş? Yönetim kimseyi almaz, son güne bırakır yine. Orayı da konuşacağız abi. Orayı da konuşacağız. Kanalımıza hoş geldin Üstad. Teşekkür ediyorum yorum yazdığın için de bu arada sana. 1.76 boyunda olan bir oyuncu. Çok fazla gol atabilecek bir adamdan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Yani bahsettiğimiz adam gol atabilen bir herif değil. Ama şöyle bir adam. Bu adam kesicilerin şahı. Bu adam denge konusunda her türlü seni yönlendirir. Bu adam sakatlık geçmişi çok olan bir adam değil. Yani biraz daha böyle nasıl söyleyelim, o bir tabiri var. Minör minör. Hani küçük yani çok fazla kas olan o hikayesi olan bir herif değil. Yani çok fazla sakatlığı olan bir adam değil. Süper Lig'e uyumu da yani bizim şey açısından uyumu da inanılmaz iyi. Çok iyi, üst seviyede bir herif. Bizim gene yapay zeka uygulamamıza Andre ile alakalı verileri yüklediğimizde arkadaşlar 8.2 çıktı. 10 üzerinden 8.2. Bu arada Avom 7.2, Cisse'de 7.4 çıkmıştı. Onu da sizlerle paylaşayım. Onları da izah etmeye çalışayım ya. Avom'la alakalı hikaye biraz Andre ile alakalı hikaye biraz böyle. Şimdi Andre'yi birazcık ben abartarak anlatmak istiyorum size. Ben beğeniyorum ben adamı. Siz beğenmiyor olabilirsiniz. Tabii herkesin fikrine saygı duyuyorum. Şimdi mesela normalde Galatasaray'ın ilgilendiği orta sahada bir herif daha var. Örnek veriyorum işte. Ruben Neves. Konuşacağız. Zamanı <laughs> gelince ona da konuşacağız da. Mesela işte Ruben Neves mi Andre mi? Hani bunları oturalım konuşalım mesela. Ben bu tartışmaya varım ama Andre bana biraz daha şey geliyor, mantıklı geliyor. Şimdi şöyle, Andre alanı sana istediğin gibi kapatabilecek bir heriften bahsediyoruz arkadaşlar. Yani alanı kapatır, pozisyon bilgisi üst düzey, taktik disiplini üst düzey. Sana net, kemiksiz 6 numaranın elit seviyesi Andre. Yani 6 numarada alıp yarın öbür gün son kullanıcının olmayacağı bir heriften bahsediyoruz. Bu herifi alırsın. Ha, 50'ye al demiyoruz zaten. Ama bu adamı 20, yani 20'ye mümkün değil de 25 bandına falan bu herifi bitirebiliyorsan mükemmel olur. Onu söylemiş olayım size.
Andre ile alakalı. Alanı kapatır. Pozisyon bilgisi üst seviyede olan bir herif. Dediğim gibi. Net bir 6 numara yani. Üst düzey oyunu kurabilecek. Yani oyun okuması bir kere çok güçlü arkadaşlar. Yani rakibin pas kanalını istediği gibi çok harika bir şekilde kapatır. Ben şöyle izah edeyim size. 4 yıldan beri anlattığımız şey hep aynı. Bu şeydeki Torreira'nın backup'ını sen hiçbir şekilde yapamadın. 4 senedir. Adamı aldın. İliğini kemiğine kadar kullandın. Andre artık senin Lemine'yi kenara alıp Andre'yi koyup oynatabileceğin bir ilk 11 oyuncusundan bahsediyoruz. Oyun okuması o yüzden çok güçlü ve rakibin dediğim gibi pas kanalını kapatabilecek bir adam. Alan kapatma ve savunma disiplini üst seviyede. Yani tek başına orta sahayı toparlar, savunma dengesini kurar, topu kapar, müdahale zamanlaması mükemmel neredeyse. Yani gereksiz faul yapmaz, o işlerde de yok. Akıllı kesici adam. Araya girer, şşt diye alır topu böyle. Şöyle alır yani, anlayamazsın bile. Pas güvenliği var. Basit oynar arkadaşlar. Yani şöyle bu adam alıp ve fanteziye gireyim dedi. Gerekirse geriye oynar ama nereye oynayacağını bilen bir herif. Yani geriye oynayacağını, oynaması gerekiyorsa hakikaten geriye oynuyordur. O adamla alakalı böyle. Çünkü ben fikrine güvendiğim birkaç tane arkadaşıma da sordum bu oyuncuyu. Oyuncular bizden çok çok daha iyi anlayan heriflere de sordum. Bu adamlar da aynısını söylüyor Andre için. Çünkü Andre'nin yanında bir Ugarte ismi geçiyor. Ugarte'yi konuşacağız tekrardan ama Ugarte ile alakalı bir araya ince atacağım. Ama Andre ile Ugarte'nin karşılaştırmasında Andre herkesin parmakla gösterdiği ve Andre dikine de oynayabilen de bir adam bu arada. Onu da söyleyeyim. Tempo kontrolü var. Maçı hızlandırması gerekiyor, hızlandırır. Yavaşlatması gerekiyorsa yavaşlatır. Kaosa sokmaz. Oyunu sakinleştirir. Mental dayanıklılığı baskıda etkilenmeyen bir adam. Yani büyük ligde tempo kaldırır. Premier Lig'de oynayan bir adamdan bahsediyoruz. Wolverhampton'ın o ilk 11'inde oynayan adam. Profesyonel de bir oyuncu. Yani skandalları olan bir adamdan bahsetmiyoruz. Gece hayatı eller havaya hadi hep beraber diyen bir herif de değil Andre. O yüzden artı yönleri bu. Ben bu adamın bu artı yönleri benim Galatasaray'daki şeyi için bana yetiyor da artıyor bile. Bu benim için çok önemli. Yorumlarınızı okuyacağım bu arada arkadaşlar. Yorumlarınızı görüyorum. Hepsini okuyacağım. Öyle bir adamdan bahsediyoruz. Yani Ugarte'nin yanı, ya Ugarte'ye göre kıyasladığınızda Andre benim için daha doğru oynayabilecek bir adamdan öyle söyleyeyim. Eksi yanlarını konuşalım. Skor katkısı dediğim gibi zaten olan bir adam değil. Hani gol ve asisti beklemek birazcık yanlış. Tamamen savunma odaklı biraz daha oynayan bir adam. Yaratıcılığı sınırlı. O sana hani kilit pasları vesaire çok fazla yapabilecek bir çocuk da değil. Hani uzun pası, oyun yönünü değiştirme konusunda elit seviyede değil. Hani bir zamanlar Nasıl söyleyelim? Hakan Çalhanoğlu mesela bir regista diyebileceğim bir oyuncu değil mi? Yani Hakan Çalhanoğlu gibi bir regista bir oyuncu değil. Onu söyleyeyim. Yani hızlı hücumlara da çok fazla katılamayabilir. O biraz önceki Avom'dan bahsettiğimiz gibi hem savunma hem hücum tarafında o box to box'ı çok iyi oynayamayabilir. Ceza sahasına vesaire girebilecek bir adam da değil. Ama fiyat maliyet oranına baktığında orta sahaya ilk 11'de alıp oynatabileceğin en iyi oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani skor ve oyunun yönlendirici tarafında çok fazla olan bir adam değil ama denge, güvenlik ve sana maç, yani şöyle söyleyeyim, yani şampiyonluk oyununda şampiyonluk seni bir yerden bir yere taşıyabilecek, güvenlik sağlayabilecek bir oyun düşündüğünde Andre senin için biçilmiş kaftan, onu net bir şekilde söylemiş.